Değerli arkadaşlar, herkese yeniden merhaba. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'la Rusya lideri Vladimir Putin arasında biliyorsunuz yaklaşık yirmi dört saat kadar önce bir telefon görüşmesi yapıldı. Bu telefon görüşmesine Putin hazırlıklıydı ve karşısındaki şahsı da çok iyi tanıdığı için neler yapabileceğini biliyordu. Karşısındaki şahıs Donald Trump bu telefona kadar ver kurtul pozisyonundaydı. Yani şöyle, hani toprak hakkımı, evet toprak verelim. Ee, işte NATO'dan NATO'dan şikayetçi, o zaman NATO'ya girmesin falan. Böyle Putin bunun rahatlığını yaşıyordu zaten iki aydır. Yani e, Rusya üç yıl önce Şubat iki bin yirmi ikide neredeyse o pozisyonunu korurken Putin bütünüyle o varlığı sürdürürken Trump sürekli taviz veren taraftı. Bunu niye yaptığını bilemiyorduk. Sürekli de övüyor Putin'i. Ben ona güveniyorum. Ben ona güveniyorum. Vereceğiz, kurtulacağız, bu savaş bitecek. Dünkü telefondan sonra anlamış olmalı. Yani e, karşısındaki adam o hayalindeki adam değil. Putin en soğukkanlı batılı strateji analistlerini bile çılgına çeviren bir tavırla çıktı karşısına. Üç şey söylemesi bile ayıptı ya. Bir, Ukrayna'ya bütün silah akışı duracak. Önce demiş ki bütün batıdan gidecek olan silah akışı dursun. O yüzden ateşkese öyle gelirim. Demiş ki Trump da Avrupalıların işine ben karışamam ama benimkini konuşuyorsa konuşalım. O zaman demiş geçici olarak kabul ediyorum. Bak bak sanki zafer kazanmış gibi. Amerika'nın bütün silah akışı duracak. İki, e, seferberlik görevi sona erecek. Ukrayna ordusu benim söylediğim miktara küçülecek. Üç, zaten toprak konusunu anlaştık. Ondan sonra ateşkes biter mi bitmez mi, savaşa devam eder miyim etmez miyim belli olmaz. Yani diyor ki adam, bunun diyor e, ha güvenlik garantisi de yok, NATO, NATO falan. Yani bunun diyor silahını kesin, ordusunu küçültün, güvenlik garantisi vermeyin. Ben savaşa devam edeceğim mi etmeyeceğim mi ona göre bir bakacağım diyor.
The Guardian'daki bir analist aynen şunu demiş. Biz bu önerileri gerçekten ciddiye alıp analiz mi yapacağız demiş. Yani üç yıldır savaşan, ağır darbe yiyen, çöken ordusunun yapamadığını Trump diye bir adam bulmuş, onun üzerinden yapmaya kalkan bir karakterle karşılaştı Donald Trump. Şimdi Donald Trump pervasız bir adam olabilir. Ee, şey olabilir. Her türlü e, sonuç itibariyle narsist, megaloman, ben bildim, ben yaparım, ben ederim, ben şuyum, ben buyum falan diyen bir adam olabilir. Ama zeki bir adam. Yani sonuç itibariyle akıllı bir adam. Ve herhalde ondan sonra Zelenski'yi aradı. Bu akşam. Bu akşam Zelenski'yi aradı. Harika bir, çok güzel bir telefon görüşmesi yap, yaptık. Yaklaşık bir saat diyor. Ee, Ukrayna ve Rusya'nın talep ve ihtiyaçlarına aynı noktaya gelmesi için kesinlikle doğru yoldayız. Ee, ve işte Marco Rubio ile e, Waltz'a bu konudaki çalışmalarını e, devam etmelerini istedim. E, vesaire vesaire. Ama sonuç itibariyle öyle bir Putin'le karşılaştı ki Zelenski'ye döndü. Gerçekten olay buraya döndü. Gayet iyi bir e, yöndeyiz falan diyor. Çünkü gerçekten e, daha seçim kampanyasında yirmi dört saatte bu işi hallederim diyen Putin, Trump'ın yerine bu iş hayli zor, aylar alabilir e, ve herkese de adil bir yaklaşım sergilememiz gerekir diyen bir e, Trump'la karşılaştık. Ve e, gerçekten koşulsuz otuz günlük cephe hattı çapında bir ateşkes talep etmişti. Putin'den ala ala <laughs> otuz gün süresince enerji hatlarına saldırmam diye bir cevap aldı. Tam bir hayal kırıklığı. Bir taraf sürekli bir anlaşma yapabilir miyim yolunda sürekli tavizleri sıralarken Putin, biz Türklerin çok iyi bildiğimiz, büyük bir olasılıkla Amerikan derin devletinin de çok iyi bildiği ama kendisinin pek bilmediği Rus tipi diplomasiyle karşılaştı. Rus tipi diplomasi nedir biliyor musunuz arkadaşlar? Tek bir kelimesi vardır Rus tipi diplomasi. Nedir? Hayır. Yani Ruslar hayır demeyi çok iyi bilirler. Niyet. Hayır. Her şeye hayır. Bir şeyler söylersin. Hayır.
otuz yılda hayır diyebilirler. Ki örneği vardır. Şimdi Putin gerçekle karşılaştı ve verip kurtulamayacağını anladı. Çünkü verdiği takdirde gerisini de isteyecekler. Ne verirse bir katını daha isteyecek. Bunu herhalde anladı ve birileri ona anlatmaya e, söyle devam ediyor olabilir. Esir takasının yüz yetmiş beşer kişilik esir takasının yapılması güzel bir şey. Ama Ukrayna'dan çalınmış otuz beş bin çocuk var. O çocukların evlat edinilmiş olması birileri tarafından kabul edilebilir bir durum değil. Bunların hepsinin Amerikan yönetimi tarafından Rusya'nın önüne tek tek konması gerekiyor. Ayrıca enerji alanlarına vurmama konusunda yine uyanık tabii. Kendisi iki yıldır vuruyordu enerji hatlarını ama son üç aydır esas enerji hatları vurulan e, bin kilometre menzilli Neptün füzeleri, e, daha da uzun menzilli kamikaze dronlar sayesinde Ukrayna canını okudu enerji altyapısının e, Rusya'nın. Şimdi Rusya tabii durumu görünce böyle felakete doğru gidiyor. Enerji hatlarını vurmama konusunda bir anlaşma yapmışlar gibi. Benim gördüğüm şudur. Yavaş yavaş Trump ekibinde Rusya konusunda ayaklar suya erecek. Eğer çok genç yaşında Sovyetler Birliği tarafından davet edilmiş ve Moskova ziyaretinden sonra bütün bir iş hayatı olağanüstü bir patlama ya yol açmış, büyük zenginliğe doğru yol açmış. Çok genç yaşındaki o Sovyetler Birliği ziyaretinden sonra yaşam kaderi değişmiş Donald Trump, eğer gerçekten iddia edildiği gibi o yıllarda yakasını Rus istihbaratına kaptırmamışsa, ya işte hayat böyle. Eğer o sıralarda kaptırmamışsa, hakikaten Epstein olayında olduğu gibi bir yerden sıyırma kabiliyeti yaşıyorsa, e, gelecekte Amerikan-Ukrayna ilişkisinin o Beyaz Saray Oval Ofis'teki felaket gösteriden daha iyi bir noktaya doğru ilerleyebileceğini söyleyebilirim. Çünkü çok iyi tanıdığını sandığı Putin'le dün yeni tanıştı. Hoşça kalın.